Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, önceki Brawl Stars'ın videosuna harikalar ötesi like'lar atmışsınız ve çok güzel yorumlar yazmışsınız. Yorumları arkadaşlar okuyorum. Harika yorumlar yazmışsınız. Bugünkü videomuzda Colt'la oynayacağız arkadaşlar. Savaşçı Colt'u çıkarttım. Zaten bunu biliyorsunuz. Fakat ben yine de size göstereyim dedim. Arkadaşlar, tabletimden videoları atmayı neden bıraktım diye sorarsanız, tabletimde çok fazla video çektiğim için arkadaşlar yer kalmadı. O yerleri boşalttıktan sonra tabletimden video çekeceğim. Tabletimdeki hesabımda göreceksiniz arkadaşlar. Zaten hesabımda bayağı bir şey var yani. Bayağı bir Jacky var, Nita falan var zaten o hesabımda. Böyle Ker var, Barley var. Ama arkadaşlar bunda yok. Bu arada şuradaki Nita gitti. Az önce bana sataşıyordu, orada kaldı. Arkadaşlar bugün Colt oynayacağız ama sonra başka karakterler belki alabilirim daha iyi olmak için. Ve özel güç kullandım arkadaşlar. Beni de kestiler yalnız. Şu an Colt'ların kapışması başladı diyebiliriz. Bildiğiniz üzere Colt kapışması çıktı fakat bizim Colt takım arkadaşlar kaybetti maalesef. Neyse, ikinci olduk. Bu da fena değil yani. Colt'la arkadaşlar bilgisayardan ilk defa oynuyoruz. Ve arkadaşlar kutu açamadık. Bu savaş kutusunun arkadaşlar çok güzel karakterler düşüyor fakat bana düşmedi yani. Şu Piper falan, yani Max, Sprout, özellikle arkadaşlar Surge, bunlar hiç yani bana düşmüyor. Savaş kutusundan düşer diyor oyun. Fakat düşmüyor işte. Nane de düşmüyor arkadaşlar. Demek ki birazcık şanssızmışız. Neyse. Önceki videoya hem çok fazla like gelmiş hem de harika yorumlar yazmışsınız arkadaşlar. Demek ki Brawl Stars seviyorsunuz. O yüzden Brawl Stars çekmeye devam edeceğiz. Şu aralar Brawl Stars çok fazla oynanıyor fakat Roblox çok oynanmıyor arkadaşlar şu aralar. Brawl Stars bayağı bir popüler.
Yani arkadaşlar, favori oyunum Roblox mu Brawl Stars mı diye sorarsanız ikisi de, fakat arkadaşlar siz Brawl Stars daha çok istediğiniz için Brawl Stars çekiyorum yine. Önceki videoda ile oynamıştık. Bugün kendimiz oynuyoruz. Ben şu arkadaşlar chat'i kapatmak istiyorum. Çünkü çok fazla böyle emoji gören var orada. Bir kişi kapattığında arkadaşlar diğerleri hiç yazamıyorlar. Ben o yüzden arkadaşlar ben orayı kapatıyorum. Bir de arkadaşlar şurası bir pes bir açıldı şimdi. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Evet, Çile'ye güç puanı geldi. Poco'ya çıktı. Evet, jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. Çok bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu arada şu dükkana da bir gireyim. Ne var? Hiçbir şey yok burada. Savaşçılarımızdan arkadaşlar Çile'yi hemen bir yükseltelim şöyle.